Merhaba, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültemizin yürüttüğü Taş ve Gümüş Takıya Dönüşüyor, Engeller Kalkıyor projesini biliyor musunuz? Taş ve Gümüş Takıya Dönüşüyor, Engeller Kalkıyor projemiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında destekleniyor. Üniversitemizin yürütücü olduğu Taş ve Gümüş Takıya Dönüşüyor, Engeller Kalkıyor projesine Kütahya Valiliği, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi Anonim Şirketi, Kütahya Belediyesi ve Kütahya Sakatlar Derneği de katkı veriyor. Bu proje, kamu, üniversite, sanayi işbirliğinin güzel bir örneğini oluşturuyor. Proje kapsamında süs taşı işleme atölyesi, gümüş takı işleme atölyesi, takı tasarım atölyesi ve ileri teknoloji takı tasarım atölyesi olmak üzere 4 atölye kurduk. Son teknoloji ürünü makinalarla donatılan atölyelerde ileri düzeyde eğitimler veriyor, tasarımlar yapıyor ve takı üretiyoruz. Proje ile ilk etapta 100 engelli vatandaşımıza uygulamalı ileri kuyumculuk eğitimi veriyoruz. 12'si geçici, 8'i sürekli olmak üzere 20 engelli bireyi istihdam etmeyi planlıyoruz. Engelli bireyleri özel sektörde veya serbest çalışabilecek mesleki bilgi ve donanıma kavuşturmayı hedefliyoruz. Engelli vatandaşlarımızın üreterek, kazanarak rehabilite olacaklarını düşünüyoruz. Dezavantajlı gruplara sahip çıkarak sosyal sorumluluğumuzu yerine getiriyoruz. Kütahya, UNESCO tarafından zanaat ve halk sanatları alanında yaratıcı şehir ilan edilmiştir. Kütahya'da süs taşı şekillendirme ve gümüş takı işlemeciliği zanaatı ise eskide oldukça gelişmiş olmasına rağmen günümüzde gerilemiş, hatta unutulmaya yüz tutmuştur. Bu proje ile Kütahya'mızı zanaat ve halk sanatları alanında güçlendirmek ve UNESCO tarafından verilen payeyi pekiştirmek istiyoruz.